Efendim, Şehirden Haberler ekibi olarak Burdur'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda şu an kim var?
Merhabalar öncelikle. Ben fizyoterapist Ayşe Yaş.
Ayşe Hanım, programımıza katıldığınız için hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz size.
Hoş buldum. Ben de teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Seyircilerimiz merak edecektir. Öncesinde Ayşe Yaş kimdir? Tanıyalım mı sizi?
Ee, Ben Burdur doğumluyum. iki bin yirmi yılında fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünden mezun oldum. İki yıldır aktif olarak Burdur'da fizik tedavi yaptırmaktayım.
Anlıyorum. Şimdi birazcık açalım isterseniz. Mesleğinizi nasıl icra ediyorsunuz Ayşe Hanım?
Mesleğimi şu an alan ayırmaksızın ortopedik, pediatrik, nörolojik alanlarda, yani her türlü hastaya aslında hizmet veriyorum. Evde fizik tedavi yaptırıyorum. Şu an multidisipliner bir yaklaşım olsun diye.
Yani multidisiplineri e, <laughs> açıklayalım isterseniz.
Daha çoklu bir disiplin. Yani şu anki kurumumuzda hem diyetisyenimiz var, hem reformer pilatesimiz var, klinik pilates olarak da yaptırıyoruz bunu. Aynı zamanda andülasyon terapi sistemimiz de var ağrı terapisi için. Bunları kombinleyerek kullanıyoruz açıkçası.
Peki geri dönüşler nasıl oluyor? Çünkü dediniz ki burada farklı disiplinleri birleştirerek aslında e, işlemlerimizi sürdürüyoruz.
Geri dönüşler keşke daha önce sizi tanısaydık şeklinde oluyor açıkçası.
E, dediniz ki biz hasta ayırt etmiyoruz. E, bundan birazcık bahseder misiniz?
Yani inmeli hastalarımızda, C P'li çocuklarımızda, skolyoz hastalarımızda lenfödem terapisi de yapıyoruz. Ee, çoklu alanda aslında küçük il olduğumuz için çoklu alanda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bir hasta geldiği zaman başka başka yönlere, e, göndermek istemiyoruz diyelim.
Peki iyileşme sürecinden birazcık bahsedelim mi? E, hastalıklarda ya da sakatlanmalarda değişim süreci ne kadarlık bir zamana tekabül ediyor bizler için?
Tabii iyileşme süreçleri kesinlikle hastalıklara göre çok fazla fark eden bir süreç. Çünkü iki haftadan altı aya kadar, belki bir yıla kadar nörolojik hastalarda ömür boyu devam eden fizik tedavi böyle bir şey aslında, ömür boyu diyebilirim bazı hastalar için. O yüzden süreyi hani süre ne kadar diye soramıyoruz bu meslekte.
Siz dediniz ki biz hastalarımızın ihtiyacı olması durumunda hastaların evine gidip de yardımcı oluyoruz. Birazcık buradan bahseder misiniz? İhtiyaç sahipleri için konuşalım.
Evet. Şu, aslında ben ağırlıklı olarak iki yılda evlerde fizik tedavi olarak çalıştım. Yani evlerde felçli ya da işte C P'li anneler çocuklarını getiremiyorlar. Onlara yardımcı olmak amacıyla evlerine gittik. Yaşlı teyzelerimizin evlerine gidip rehabilitasyon yaptık yani.
Böyle evde rehabilitasyonumuz.
Ee, oldukça genç bir yaştasınız aslında, sizinle sohbet etme fırsatı bulduk. Peki bundan sonraki hedeflerinizden biraz bahsedelim mi sizinle?
Daha fazla insana ulaşabilmek, e, ve bu mesleği sevdiğim için kendimi devamlı geliştirmek istiyorum. Hem akademisyenlik yönünde de geliştirmek istiyorum. Hem de hani ofisim olursa ileride benim için tabii ki daha iyi olur. Bunları istiyorum yani hedef olarak.
Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Herkese tabii ki yardımcı olmak isteriz ama herkese ulaşmamız mümkün değil maalesef. Ekranı başında sizi izleyen, e, ve yardım almak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Yani ağrılarınızla tek başınıza baş etmeyin demek istiyorum. Biz her zaman buradayız ve çeşitli, çok fazla çeşitli yöntemimiz var. Mutlaka kalıcı çözümler sizin için de var demek istiyorum ve herkesi ofisimize bekliyorum.
Efendim, Ayşe Hanım'la birlikteydik. Kendisi fizyoterapist ve bizimle birikimlerini paylaştı. Kendisinden yardım alabilmeniz için, e, nerede konumlandığımızı soralım bir de Burdur'da.
Burdur merkezde konumlanıyoruz.
Oldukça kolay bir, e, yerdeyiz aslında, değil mi?
Evet, yani şehir içine çok yakın bir yerdeyiz. Ee, daha çok bilenler için söyleyeyim, Bahçeli Evler tarafındayız.
E, bu bizden evde özellikle yardıma ihtiyacı olan hastalar için, e, nerelere kadar yardımda bulunabiliyorsunuz? Onu sormak <laughs> istiyorum bir de ben.
Şey, merkez dahilinde her yere yardımda bulunabiliyoruz.
E, bunların da aslında süreci kendi içerisinde değişiyor değil mi? Periyotlardan bahsedecek olursak.
Evet. Süreçlerimiz değişiyor. Yani hastalığa göre fizyoterapide süreç çok değişiyor. Bu yüzden size hani bir rakam inanın veremiyorum şu an.
Yani aslında oldukça bilinçli davranmak bizim için önem teşkil ediyor bu alanda.
Evet, kesinlikle aynen öyle.
Efendim, yanımızda Ayşe Hanım vardı. Kendisiyle çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bizi burada ağırlamış olduğunuz için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.